Hakkı Bey'e sözü bırakmadan önce de ben bu anlamlı etkinlik için e, sektörde altmış beş kişiyi bir araya getiren e, başta Recep Bey e, ve tüm ekibe çok teşekkür ederim. E, çünkü kadın öncülüğünde bir lojistik sektörü olarak da e, sesimizi duyan var mı demeye geldik bizler de. E, şöyle söyleyeyim, aslında biz Recep Bey'le birkaç böyle etkinlikler yaparken biraz kendimden bahsediyorum ama Ee, çok kısa da bahsetmek yine isterim. Gülsen Çiğdem ben, e, on yedi yıllık lojistik sektörü geçmişimde son yedi yılı Talay Lojistik'te Genel Müdür Yardımcısı olarak e, devam etmekteyim. Ülkemizin tarihi kara günü olan bu altı Şubat iki bin yirmi üç depreminde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza da rahmet e, diliyorum ve e, acımız dün gibi e, hissetmekteyiz. Konuğum e, Türkiye Nakliyeciler Derneği e, Yönetim Kurulu Başkanı Hakkı Başman. E, Hakkı Bey, aslında biz sizi sektörden tabii tanıyoruz ancak şu an ekran başında olan davetlilerimizin de e, tanıması için size sözü bırakıyorum. E, buyurun.
Evet, merhaba, iyi akşamlar herkese. Ee, teşekkür ederim. Ee, ben de Loji T V Recep Bey'e e, sizin gibi e, teşekkürlerimi sunarak başlamak istiyorum. E, evet, Türkiye Nakliyeciler Derneği aslında e, hemen kısaca anlatalım. E, sektördeki ilk e, sivil toplum kuruluşlarından biri e, bin dokuz yüz kırk yedide kurulmuş bir Nakliyeciler Derneği. E, ben de uzun yıllardır yönetim kurulunda görevler aldım ve son üç yıldır da e, sektörün teveccühüyle yönetim kurulu başkanlığını e, idame ettiriyorum. E, bu konuda da e, aslında e, sektörün başlangıcı olan nakliyat ambarlarına temsil ediyoruz. Şimdiki adı işte daha sonra kargo, şimdi lojistik vesaire oldu. Biz de e, lojistiğin ilk temsilcileriz diyebiliriz.
Ne güzel. Bizler de sizleri takip ediyoruz. Ee, şimdi şöyle ki aslında hem doksan dokuz depremini hem de iki bin yirmi üç depremini yaşayan bir kuşağız ve e, aradan geçen yirmi dört yıla rağmen aslında bir şeyin değişmediği aşikar gözükmekte. E, bugün burada da lojistik sektörünün geleceğini ve e, afetlere karşı daha dirençli e, şekilde akıllı şehir ve lojistik entegrasyonunu e, sadece bugün değil, yarına da güvence altına alarak çözümler sunmaya çalışıyoruz. E, bu bağlamda etkili lojistik desteği sağlayacak sistemler kurmak, e, kurmaya odaklanıyor bütün firmalar ama e, aslında en önemlisi tabii tüm dernek başkanı olarak da sizin biliyorum ki birkaç da projeniz var önemli. O yüzden bu projelerinizden biraz bize bahsederseniz bu kongrenin hepimiz için önemli bir farkındalık kazandıracağına inanıyorum. E, neler yapıyoruz Hakkı Başkanım bizler deprem için?
Şimdi evet Gülsün Hanım, Recep Bey'den sonra size teşekkür ederim sektör adına. E, bir önceki e, konuşmada e, değerli başkanım Cavit Bey konuşurken sonlanma oldu. E, oradan ben başladım. Biraz sondan geriye doğru gideyim. Afet Lojistik Koordinasyon Kurulu'ndan başlamıştı. Sözü tam yarım kaldı. Gerçi daha sonra tekrar bağlanacaklar ama orayı bir bağlayayım, tekrar ben izah edeceğim. E, gerçekten biz yirmi bir tane sivil toplum kuruluşuyla beraber bir e, Afet Lojistik Koordinasyon Kurulu'nu oluşturduk. E, Cavit Başkan'ın da dediği gibi e, AFAD'dan e, uzun zaman e, randevu bekledik. E, randevumuzu aldık ve Cavit Bey'in de dediği gibi e, AFAD'a e, üç tane S T K'mızdan arkadaşlar yönlendirdik. Ve ben de e, bizzat kendim Ankara'da AFAD merkezinde bulundum ve o andaki e, neler yapıldığını e, gör, e, gördüm. Fakat şöyle bir şey oldu. Maalesef ki e, orada bir e, nüans oldu. E, Ulaştırma Bakanlığı'yla AFAD arasında bir gidip gelmeler oldu. Bizi Ulaştırma Bakanlığı altına bağlamayı istediler. E, Ulaştırma Bakanlığı'nda e, bu konuda bize çok destek olamadı. Derken işin içine Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı girdi ki şöyle e, yurt dışından gelen yardımlar vardı. E, bu yardımları biz nasıl destek verebiliriz, nasıl dağıtabiliriz derken e, açıkçası çok böyle e, komik diyeyim, e, konteynerin taşınması Ulaştırma Bakanlığı'ndaydı. Konteynerin içindeki eşyaların dağıtılması Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'ndaydı. Yani düşünebiliyor musunuz? Bir konteyner tamamen gelmiş, bu depreme e, yerine ulaşacak, İçini ayrı bir bakanlık yönetecek, dışını ayrı bir bakanlık yönetecek. Yani çok özür dilerim ama gerçekten abesle iştigal bir konuydu. Ve bizim oradaki arkadaşlarımız üç gün e, Hasreten bir oda tayin ettiler. Orada e, bekledik. Fakat bir kere bizimle ilgili e, ne yapabiliriz diye bir kapıyı çalıp gelen olmadı. Şimdi hal böyleyken burası maalesef e, AFAD altında. Evet, güzel işler yapıldı mı? Yapıldı ama gerçekten biz şunu söylemiştik. E, lojistik bizim işimiz. Bırakın özellikle mikro dağıtımı e, biz yönlendirelim. E, bizim o derneklerimiz içerisinde Ağır Nakliyeciler Derneği vardı. Konteynerleri, vinçleri, kuleleri, kepçeleri taşıyabilecek. E, maalesef olmadı ama biz bu konuda hala e, dirayetle duruyoruz. Afet Lojistik Koordinasyon Merkezi'nin bir şekilde bir nefer olduğunu e, üst makamlara izah ediyoruz ve biz hazır olduğumuza da inanıyoruz. Şimdi bu sonuydu. Şimdi baştan başlayacak olursak tabii bugünkü gündemimiz şuydu. Deprem gerçekliliği, akıllı şehirler ve lojistik entegrasyondu. E, şimdi burada en önemli şey e, bizim özellikle Marmara, olası Marmara depremi ki hiç arzu etmediğimiz bir konu vardı. E, burada e, Boğaz hattının kullanılması çok önemliydi. Biz bu konuda birazcık bir çalışma yaptık. Hatta e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile de e, koordinasyonlu, Ulaştırma Bölge Müdürlüğü ile bir koordinasyonlu. Denizden nasıl ulaşabileceğine baktık. Fakat burada bir dezavantajımız vardı. E, geçmiş bazı depremler yaşamıştık. Motokuryelerle mikro dağıtımları yapalım diye. E, motokuryelerin ikamet ettikleri bölgeler İstanbul'da gerçekten deprem riskinin çok olduğu bölgeler. Bu sebepten dolayı bir kaos yaşandı. E, bunu şöyle planlamak gerekir aslında. Öncelikle akıllı şehirler dediğimiz zaman birçok şey var, e, etken var. Ne var bunların içerisinde? Bir kere akıllı bir trafik altyapısı oluşması lazım. Yani e, bundan dolayı e, akıllı acil durumların envanterlerini yapacağımız akıllı depolar olması lazım. Biz hep söylüyoruz, şu anda bile e, İstanbul'da biri Edirne tarafında, biri de yine Marmara'nın e, doğusunda, e, işte belki Yalova, belki Bursa, belki Adapazarı oraya doğru e, lojistik depolar, yani aktarma merkezleri olması lazım. Buraları bizim çok iyi beslememiz lazım ve bunları güncel olarak stok takiplerini yapmamız lazım. E, takdir edersiniz ki e, Ulaştırma Bakanlığı, işte e, AFAD e, deprem konteynerleri kendileri hazırlamıştı. Bu kendilerinin hazırladığı deprem konteynerleri yine Trakya tarafında bir e, açık alanda depolanmıştı. Yine demek ki söylediğim benzer bir şeydi. Bunların bir kısmı buradan oraya giderken ne oldu biliyor musunuz Gülsen Hanımcığım? Yine aynı şekilde konteynerlerin içleri tırlara boşaltıldı.
O eşyalar tırlarla gitti. Konteynerlar bizim sektörde salkası dediğimiz, siz de bilirsiniz, konteynerlar salkası arabayla gitti. Şimdi biz bunu gördüğümüz için diyoruz ki ya lütfen bu işi bize bırakın. Kim neyi nasıl taşıyacağını biz bilelim. Ee, bu konuda birazcık gerçekten hepimiz e, canı sıkkın yani. Şimdi akıllı şehirler dediğimizde hep bu deminki konuştuğumuz şeyler var. İşte gerçek zamanlı. E şimdi biz şunu söyledik. E, ya elektrik kesildiğinde biz baz istasyonları nasıl çalıştıracağız? Birbirimize nasıl ulaşacağız? Biz e, afet koordinasyonlarında birinci, ikinci, hatta üçüncü gruplar oluşturmamız lazım. Diyelim ki ben e, bir grubun temsili olarak baştayım. İyi de Allah korusun bana bir şey olsa bana kim ulaşacak? İkinci olması gerekiyor. E, velev ki ikinciyle de aynı ilçede yaşıyorum. Bir üçüncü olması lazım. E, bunlar için de e, telefon, altyapı vesaire, ben şunu söylemeye çalışıyorum. Gerçekten mobil ağlarla bunu desteklemeliyiz. E, belki bunu yine e, AFAD beraberinde e, lojistik temsilcilerine belki bir telsiz ağ kurmamız gerekir. Telsizleşme yapmamız lazım. Şimdi şöyle birazcık toparlayalım Gülsen Hanımcığım. Şimdi bir, demek ki bizim e, gerçekten birlikte olmamızdan kaynaklanan bir kuvvetimiz var. Bu kuvvetimiz nedir? Gerçekten lojistiği uzun yıllardır yapan, ki ben de şahsım itibariyle otuz yedi yıllık bu sektörün içerisindeyim. Gerçekten benim branşımda bildiğim konular var. Sizin branşınızda bildiğiniz konular ve benzerler var. Şimdi öncelikle bu İstanbul Marmara depreminde bunları benimsemeliyiz. Devamında akıllı depolar, akıllı trafik sistemleri, bunları e, güncele koymalıyız. Ve lojistik entegrasyon dediğimiz en büyük şey ki biz e, Recep Bey'le uzun süre bunları da konuştuk. Gerçekten bu lojistik depoları çok iyi entegrasyon etmemiz lazım. Güncellememiz lazım ve bunları çok iyi yönetebilir olmamız gerekir. Yani ben kısaca bunları dile getirmek istiyorum. Ee, tabii Recep Bey çok güzel böyle bir organizasyon yaptı ama on dakikada vesaire bunları anlatmak çok zor.
Evet, çok zor, çok zor.
Ama her daim, her daim sağ olsun sektöre e, çok büyük katkılar sağlıyor.
Destekleri var.
E, ben e, diğer sektördeki arkadaşlarım, temsil kuruluşları, S D K temsil kuruluşları, hepimiz birer e, konuştuğumuz cümlelerden birer kelime alırsak, bunlar bir e, harmanlanırsa bence çok iyi olabilir diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Ama gerçekten olası Marmara depreminde, yani ben düşünmek daha istemiyorum.
Kesinlikle.
Bugün bir deprem olduğumuzda yaşarsak ki Allah göstermesin, gerçekten çok çaresiz olabileceğimizi biliyorum. on bir tane ilin yaşadığı depremde biz devlet bile yetişemedi, değil mi? Yetişemedi. Yani on bir ilin aynı anda olmasını. Bunların toplamı zaten bir İstanbul demek, bir Marmara demek. Yaşayan insan milyonlarımız belli. Ee, inşallah bu konuşmalardan bir e, sentez yapılır, bir sepette toplanır. Bunları en iyi şekilde değerlendiririz diye düşünüyorum. Şimdilik görüşlerim bu kadar.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık. De-, dediğiniz gibi aslında çok geniş zamana, e, gerektiren bir konuşma ama, e, sektörden herkes birer on dakika bir kelime dahi alsak bence çok güzel işler çıkartılabilir. Çok teşekkürler Recep Bey her şey için. E, hep beraber birlikte daha güçlü olacağımıza inanıyorum. İyi akşamlar diliyorum size.
Gülsen Hanımcığım çok teşekkür ediyorum. Hakkı Başkanım çok teşekkür ediyorum. Evet, zaman çok kısıtlı biliyorum. Ee, zamanımızı da oldukça açtık. Bizden sonraki e, aksaklık olmasın adına e, ben affınıza sığınıyorum. Çok konuşacak konu var. Ama e, bu Loji T V'de bunu ilk kez konuşmuyoruz. Aylardır, yıllardır konuşmaya devam ediyoruz.
Evet, zamanımız da oldukça aslında az kaldı.
Loji T V kurulduğundan,
Yani her yer böyle beşinci alanı.
Loji T V kurulduğundan belli konuşuyoruz. Ben söz veriyorum hepinizi ayrı ayrı tekrar uzun uzun, e, özellikle önümüzdeki Ramazan'da böyle cuma akşamları e,
Doğru.
Bununla Recep Bey, Recep Beyciğim bununla ilgili bir, e, bir şey belirleyelim, bir hafta belirleyelim.
gerekirse sabahlara kadar bunları tartışalım istiyorum.
Lojistik haftası diyelim. Bu bir hafta içerisinde peyderpey sıkça birazcık daha geniş vakitte, e, çalışalım diyorum. Gerçekten emeklerine sağlık. Gülsen Hanımcığım çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar.
İyi ki varsınız diyorum. Çok
Sağ olun.
İyi akşamlar, sevgiler,
sağ olun.
İyi akşamlar.
hürmetler. Sağ olun.